Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Değerli kardeşlerim, kıymetli dostlar, Kadı Burhâneddîn Kur'an kursumuzda gerçekleştirmiş olduğumuz bir cuma sohbetimize daha birlikteyiz. Rabbimiz birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile kılsın. Kıymetli kardeşlerim, malum olduğu üzere on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yeni bir yıl dönümü. Rabbimiz bizleri sağlık ve afiyet içerisinde bugünlere kavuşturdu. Bugünlere gelmemize vesile olan, madden ve manen bugünleri yaşamamızda emeği, katkısı olan aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Çanakkale Zaferi'nden günümüze yansıyan mesajlarla ve ecdadımızın burada cennet ve cemalullah arzusuyla mücadelelerini ifade eden üst başlık olarak uğruna canlarını feda etmekten geri durmadıkları şehitlik kavramı üzerinde bir nebze olsun durmak istiyoruz. Kıymetli dostlar, aynı tarihe sahip olmak bizi bir millet e, yapmanın ötesinde efendim e, bir yığın olmaktan bizi kurtaran ortak bir kültür bilincine sahip olmamız anlamına gelmektedir. Bizler bu değerler etrafında, bu değerler üzerinde birleşmeye, ittifak etmeye mecbur olan bir milletiz. Bizim en büyük ortak değerlerimizden bir tanesi de Çanakkale Zaferimizdir. Tarihimizin unutulmaz sayfaları arasında yer alan bu muazzam zafer, Osmanlı bitti, bir daha dirilemeyecek şekilde yere serildi denilen bir zamanda kazanılmıştır. Değerli kardeşlerim, Çanakkale yok olmaya mahkum edilmek istenen bir milletin dirilişini göstermektedir. Aynı zamanda bir milletin elinde ne varsa vatan için feda edebileceği ve beraberlik ruhunun da simgesidir Çanakkale. Bu açıdan baktığımız zaman yüz küsür sene sonrasında bile bu ruhu anlamak ve nesillerimize anlatmakla yükümlü olduğumuzu fark edeceğiz. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak için yola çıkanlar mağlup olmazlar. Çanakkale Zaferi'nden alacağımız ilk mesaj budur değerli kardeşlerim. Tanklarıyla, toplarıyla, tüfekleriyle, nice türlü donanmalarıyla efendim milletimizi yok etmek için yedi düvelin birleştiği ve üzerimize geldiği bir günde E, elinde yiyeceği, içeceği, topu, mermisi e, olmamasına rağmen Cenab-ı Hakk'ın rızası için mücadele eden bir toplumun yenilemeyeceğini bütün dünyaya gösteren mücadelenin adıdır Çanakkale Zaferi. Evet, anılarda anlatıldığı gibi düşman siperleriyle karşılıklı olarak yedi sekiz metreye kadar düşen siperlere komutanının e, en öndeki sipere geç emri geldiğinde asla düşünmeden, tereddüt etmeden yanındaki kardeşine "Kardeşim hakkını helal et, cennette buluşmak üzere" diyerek ölüme tabiri caizse gülümseyerek giden, Allah için şehadeti arzulayan insanların yaptığı mücadelenin adıdır Çanakkale e, Savaşı ve Zaferi. Efendim, neden savaşıyoruz? Ölmeyelim, yaşayalım, e, lüks içerisinde, huzur içerisinde hayatımızı devam ettirelim demeden, karnımız aç, silahlarımız güçsüz, cephanelerimiz yetersiz, zayıf bir orduyuz, mücadeleden vazgeçelim demeden, Allah için mücadele eden, vatan sevgisinin imandan olduğunu bilerek mücadele eden muzaffer bir ordunun destanıdır Çanakkale Savaşı. İşte bu yüzdendir ki Çanakkale'de yenilenler sonraları yazdıkları hatıralarında Çanakkale'de biz Osmanlı ile değil Tanrı ile savaştık. Tanrı ile savaşın da kazananı bellidir. Onu yenme imkan ve ihtimalimiz yoktur demişlerdir. Çanakkale'nin, Çanakkale zaferimizin, aziz şehitlerimizin bize vermiş olduğu bir başka mesajda birlik ve beraberlik ruhu kuvvetli olan milletlerin ancak ayakta kalacağı e, mesajıdır. Hatırlanacağı üzere Çanakkale'de her renkten, her dilden insanın omuz omuza olduğu, beraberce mücadele edip cepheye koştuğu bilinmektedir. Her birinin hikayesi destansı bir efendim nitelik taşımaktadır Çanakkale şehitlerimizin. Kimisi Diyarbakır'dan, kimisi İstanbul'dan, kimisi Mersin'den, kimisi Sinop'tan, kimisi Sivas'tan, kimisi İzmir'den, kimisi Ağrı'dan, Hakkari'den, memleketin dört bir tarafından vatanı, bayrağı, namusu, dini korumak uğruna gelen kahramanların zaferidir Çanakkale e, zaferi değerli kardeşlerim. Vatan için her şeyini vermeye hazır olan milletlerin yenilmeyeceğini bütün dünyaya gösteren yeniden bir dirilişin, yeniden dirilen bir milletin hikayesidir Çanakkale mücadelesi, Çanakkale zaferi.
Evet, Çanakkale'de değerli kardeşlerim yaşanmış birçok hadise bize gösteriyor ki Allah için gayret etmek, birlik ve beraberliği muhafaza etmek, nesillerin iman, ibadet ve ahlaki e, güzelliklerini elde etmek için mücadele vermek, efendim topla, tüfekle, tankla, e, yani sadece maddi güçle zafer elde etmeye bağlanmamalıdır. Evladını vatana kurban eden annelerin bulunduğu bir milletin yıkılmay- yıkılmayacağını da bize bildiren bir zaferdir Çanakkale Zaferi. Evet, anneler çocuklarının saçlarının bir teline bile zarar gelmesini istemeyen anneler, efendim Çanakkale'ye evlatlarını gönderirken saçlarına kınalar yakarak, evladım bizde e, kurban olacak hayvanların başına kına yakılır, diğerlerinden ayırt edilsin ve Cenab-ı Hak katındaki e, o yüksek mertebesine, değerine işaret olması bakımından kına yakılır derler ve evlatlarını başlarına kına yakarak ve adına Mehmetçik diyerek e, cepheye uğurlayan annelerin zaferidir Çanakkale Zaferi. Evet, savaşırken, savaşırken bile Cenab-ı Hakk'ın ve kullarının haklarına riayet eden askerlerin mağlup olmayacağını bize öğreten bir zafer, bir mücadeledir Çanakkale Zaferi. Askerlerimiz emanete ihanet etmemek için son nefeslerinde bile borçlu borçlarına sadık kalmışlar. Düşmanlarına savaşa ara verildiği dönemlerde yardım etmekten geri durmamışlar ve savaş hukukuna azami derecede riayet etmeleri neticesinde bütün dünyaya ders vermişlerdir. Bu yönüyle düşmanına bile merhamet eden bir ordunun yenilmeyeceğini bütün dünyaya haykıran ecdadımızın şanlı zaferidir Çanakkale Zaferi. Evet, nice kıtlık ve yokluk içerisinde kazanılan bu zafer günümüz insanına bu ve buna benzer birçok mesajlar sunmaktadır değerli kardeşlerim. Evet, Akif'imizin ifadesiyle onun Çanakkale şehitlerine yazmış olduğu ifadede Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek, işte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek diye methü sena ettiği ecdadımızın kazanmış olduğu büyük bir zaferdir Çanakkale Zaferi. Çanakkale Zaferi'nin ruhunda, perde arkasında yatan esas etmen, esas unsur ise şehit olarak Cenab-ı Hakk'a kavuşma arzusudur. Malum olduğu üzere Kur'an-ı Kerim'de Yüce Mevlamız Estağfirullah ve la tekulu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat.
Allah yolunda öldürülenlere sakın ha ölüler demeyiniz. Bel ahyaun, bilakis onlar diridirler. Velakin la teş'urun, fakat sizler hissetmezsiniz buyurulmaktadır. Başka ayet-i kerimelerden de, e, ayet-i kerimelerden de anlaşıldığı kadarıyla şehitler mahiyetini bilemediğimiz bir hayatta yaşamakta. Cenab-ı Hakk'ın onlara lütfu neticesinde tekrar dünyaya gelmeyi, tekrar şehit olmayı, tekrar Cenab-ı Hakk'a şehit olarak kavuşmayı arzulayacaklardır. Böylesine ulvi ve yüce bir makam herkese nasip olmaz değerli kardeşlerim. Bu yönüyle e, canını Cenab-ı Hakk'ın rızası için asıl sahibine e, feda eden insanlara şehit denilmiştir. Yani hayatlarıyla yaşamış oldukları e, büyük makama bizzat kendileri şahit olan kimseler, Cenab-ı Hakk'ın kendilerinin e, şehadetini kabul ettiğine şahitlik ettiği kimseler anlamında şehit denilmiştir. Ve e, kültürümüzde şehadet şerbetini içme tabiri vardır. Bununla sohbetimizi toparlamış olalım inşallah. Malum olduğu üzere yapılan e, daha önceki savaşlarda yapılan mücadelelerde yaralanan, efendim tedavi altına alınan e, askerlerimizden eğer ümit kesilir, artık onlara tıbbi anlamda yapılacak herhangi bir müdahale kalmazsa onların hem içlerini, bedenlerini hem ruhlarını rahatlatabilme adına onlara şerbet ikram edilirdi. Bir müddet sonra da Cenab-ı Hakk'a kavuşan bu şehidimizin efendim şehadeti insanlara duyurulurdu. Bu yönüyle yani falanca kişi şehadet şerbeti içmiştir demek Rabbimizin rızasını kazanmış, Rabbimizin de kendisine, kendisinden razı olduğuna şahitlik ettiği birisi olarak Mevlamıza kavuşmuş bir kimse demektir. Rabbimiz bütün şehitlerimize, gazilerimize rahmetiyle muamele eylesin. Cenab-ı Hak bu aziz millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın, bir daha Çanakkale gibi acı tecrübeler yaşatmasın inşallah. Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Mevlamız bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz bırakmasın inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.